Kahramanmaraş Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile Trabzon Caddesi Esnafları Beraberliği'nde düzenlenen Aşure Günü programı büyük bir katılımla gerçekleşti.
Evet, Maraş'ımızda bu Muharrem ayı, matem ayımızı birlik ve beraberlik içerisinde idrak ediyoruz, kutluyoruz. Bir haftadır aşağı yukarı her gün bir yerde bu konuyla ilgili bir faaliyetimiz oluyor. Biz de katılıyoruz, mutlu oluyoruz. Vatandaşımızın duyarlı olmasından da çok memnunuz. Bu arada sizlerin de basın bayramını da kutluyorum. Teşekkür ederim.
Kahramanmaraş'ta bu çok önemli bir e, kültür haline geldi. Sağ olsunlar tüm kamu kurumlarımız, e, özel sektördeki e, arkadaşlarımız şehrin hemen hemen her tarafında aşure etkinliği gerçekleştiriyorlar. Biz de bugün esnaf odalarımızın bu e, aşuresinde beraberdik. E, dediğiniz gibi biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi e, önemli bir birlik beraberliğimize vesile olacak günlerden bir tanesi e, Muharrem ayı.
Birlik ve beraberlik ayı, Muharrem ayı. Ee, özellikle bugün burada da bütün şehir protokolümüz, valimiz, Büyükşehir Belediye'miz, yine tüm esnaflarımız, diğer S T K'larımız hepsi buradalar. Birlik içerisindeyiz. İnşallah deprem sonrası süreçte de bu bizim için hakikaten çok önemli. Ve burada hep birlikte, hep beraber mücadele ederek deprem sonrasındaki süreçte hakikaten Kahramanmaraşlar çok ciddi bir mücadele veriyorlar. Daha iyi yerdeyiz. Eksikliklerimiz var. Daha iyi yerlere geleceğiz.
E, tüm yüreklerimizle, tüm kalplerimizle birlikte e, İslam milleti olarak, Türkiye olarak, Kahramanmaraş olarak dayanışma ve kardeşlik günü ilan ediyoruz. Ve bu aşure sebebiyle de e, bütün kamu görevlilerimiz, yöneticilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, basın mensuplarımız burada. Bu birlik ve beraberliği sağlayan e, Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na ve Samsun Çarşısı esnaflarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Tabii bütün Müslüman aleminin, Müslüman beldelerinin Muharrem ayını kutluyorum. Muharrem ayı birlik beraberliğin simgesi. Aşure de bunun zaten vesilesi ve nimeti. İnşallah aşure gibi oluruz. Özellikle şu günlerde çok ihtiyacımız var. Birlik beraberliğe, dayanışmaya, yardımlaşmaya. O vesileyle e, bugünü geleneksel hale getirdiğimiz günü bugün e, arkadaşlarımızla, bütün sivil toplum, bürokrasimiz, Sayın Valimiz başta olmak üzere beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
E, Mübarek Muharrem ayı birlik ve beraberliğin en üst seviyede olduğu bir ay. E, Bugün de esnaf odalarımızın düzenlemiş olduğu aşure programındayız. E, Burada da birçok sivil toplum kuruluşlarının tamamı, esnaf odalarımızın hemen hemen başkanlarının tamamı burada. E, Bu şehrin birlik ve beraberliğe ihtiyacı var. Bugünler de onlara vesile oluyor. Ben esnaf oda başkanımıza teşekkür ediyorum ve Allah hayrını kabul etsin inşallah.